Sevgili Beşiktaşlar, Ajans 1903 ailesi, ufak ufak transfer sezonu geliyor. Malum aslında çok da sezon içerisinde hoca değişikliğini doğru bulmayan birisi olarak ama geldiğimiz süreçte Beşiktaş'ın yeni hoca arayışları da artık zirveye ulaşmış durumda. Birçok isim gündeme geldi. Yabancı isimler var, yerli isimler var. Buna zaten son iki gündür kanaldaki programlarımızda değiniyoruz. Futbol Ateşi'yle değindik, Akademi 1903'le değindik. Ama geldiğimiz noktada transfer ateşini Ajans 1903'te yakalım istedik ve Beşiktaş'ın yerli hoca adayları arasında size ufak bir derleme yapalım istedik. Sonlara doğru da zaten haberimizi vereceğiz. Şimdi ekrana geldi. Sizlerin de sıklıkla gün içerisinde okuduğu gibi Samet Aybaba, Çağdaş Atan, Rıza Çalımbay ve Okan Buruk isimleri Beşiktaş'ın gündeminde. Öncelikle neden yerli hoca olmasının daha mantıklı olduğunu size izah edeyim. Şimdi bakın, çok güzel laflar, çok güzel projeler, çok anlamlı, programlı bir şekilde bu işi ortaya koyan bir sürü hesap var sosyal medyada. Evet, aklın yolu şu konuda bir, yabancı bir hoca gelirse, proje üzerinde bir çalışma yaparsa, genç, dinamik ve çağa ayak uyduran bir hoca gelirse bu Beşiktaş'ın uzun dönemde fayda sağlayacağı bir proje olur. Ama hepinize soruyorum. Sizce buna Beşiktaş taraftarının sabrı var mı? Hatta üç büyüklerin sabrı var mı? X bir isim atalım şu an, örnek veriyorum Edin Terzic. Örnek veriyorum ismi düştü diye Daniel Farke. Bu isimler geldi ve dedi ki ben ki 1,5 sene olacak minimum sözleşme. 2 sene proje üzerinde çalışacağım. Kafamda bu kulübü ayağa kaldıracak bir yapılanma var ama sportif başarı beklemeyin dese ya da bunu gösteremese, 2-3 maç boyunca bir mağlubiyet serisine girse Beşiktaş, bununla alakalı tepkiniz ne olacak? Buna sabredebilecek misiniz? Şunu da unutmayın, bakın sosyal medya günümüzde evet çok önemli bir mecra ama bir yandan da yanıltıcı. Sergen Hoca'nın bir önceki dönemine gidelim. Hatta Abdullah Avcı'dan da bir önceki döneme gidelim. Şenol Güneş'in son sezonunda sosyal medyada çok ciddi şekilde tepki vardı Şenol Güneş'e ve saha içerisinde de yanlış hatırlamıyorsam Ricardo Quaresma'ya çok ciddi bir tepki vardı.
Sosyal medyayı açtığınızda zannedersiniz ki o dönem Şenol Güneş ve Ricardo Quaresma'ya olan tepkinin haddi hesabı yok ama maça gittiğiniz zaman tribünler ilk başta Şenol Güneş'i, ardından da Ricardo Quaresma'yı çağırıyordu. Neden çağırıyordu? Demek ki sosyal medyadaki algı, sosyal medyadaki yönlenme veya yönlendirmeden daha farklı işliyor olay tribünde ve sahada. Kısacası sosyal medyayı bir kenara bırakmak değil derdim ama şunu da bir kere daha altını çizelim ki işler sosyal medyadaki gibi yürümüyor. Aynı yönden devam edecek olursak evet, futbol menajer oyunları çok güzel, ben de isterim. Beşiktaş'ta hakikaten yapılanmanın başına geçecek, teknolojiye uygun, çağa ayak uyduran genç, dinamik bir hoca olsun. Ama yabancı hocalarda eğer A klas bir hoca gelmezse, ki geçmişte Del Bosque ile Frank Rijkaard'la bunları da tecrübe ettik. Yerli yabancı hocaların Türkiye'de başarılı olma olasılığı çok düşük. Peki yerli isimler niye gündemdeyi anlattıktan sonra hocalar özelinde gidelim. Ekranda da gördüğünüz gibi Samet Aybaba ismi çok geçiyor Beşiktaş'ta. Ben bu konuda işin haber kısmından öte öncelikle ekranda gördüğünüz hocalarla alakalı kendi değerlendirmelerimi sizle paylaşayım. Samet Hoca'nın Beşiktaş'a kattıkları, geçmişte kattıkları, özellikle feda sezonundaki hamleleri zaten ortada. Beşiktaşlılığından şüphe duyduğumuz bir hoca da değil. Yani Beşiktaş'ın öz evladı kavramına da gayet ve gayet uyan bir hoca. Fakat şöyle bir detay var arkadaşlar. Yıldızlarla çalışmak, yıldızları yönetmek biraz zordur. Adana Demirspor'da Samet Hoca maalesef bunun savaşını veremedi. Çünkü teknik heyetin dışında hakikaten büyük camialarda yönetmek dediğiniz sanat birçok parametrenin bir araya gelmesiyle birlikte oluyor. Ben açıkçası Samet Aybaba'nın daha dar rotasyonlu, daha asker oyuncuların fazla olduğu, yıldız isimlerin çok ön planda olmadığı takımlarda daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Evet, Beşiktaş için düşünülmesi gerekir mi? Belki sportif direktör olarak olabilir. Ama bu dakikadan sonra sportif direktör ya da yardımcı antrenör gibi sıfatlarla Samet Aybaba'yı ikna etmek haliyle biraz zor. O beklenti içerisinde olmaması da hocanın gayet mantıklı karşılanabilir. Zaten birinci teknik adam olarak kendini bir yere konumlandırmış bir isimden bahsediyoruz. Dönelim Çağdaş Atan'a. İşte o biraz önce yabancı oyuncularda verdiğimiz örnek var ya, çağa ayak uyduran, gelişime açık, bunların hemen hemen hepsini kapsayan bir isim Çağdaş Atan. Alanyaspor'da hiç de göz ardı edilemeyecek bir performansla sergiledi. Fakat geldiğimiz noktada bildiğim kadarıyla geçtiğimiz günlerde İtalya'da, özellikle Roma'da kendini geliştirmek adına bir takım hamleler yapan ve sürekli üzerine koyan bir kariyer için çalışan bir isim. Ama Sergen Hoca'yla teknik adamlık piyasasına girmiş bir Çağdaş Atan'ın Sergen Hoca'dan sonra gelen isim olma riskini göze alması biraz zor.
Rıza Çalımbay'a gelmeden önce Okan Hoca ile devam edelim. En son Rıza Hoca ve devamında size çok bomba bir detay vereceğiz. Okan Hoca bir sağlık problemi, ailesindeki bir sağlık probleminden dolayı Başakşehir'den sonra bir takım çalıştırmadı. Çalıştırmak da istemedi zaten. Bununla alakalı geçmiş olsun, bildiğim kadarıyla evladının bir rahatsızlığı vardı. Allah şifasını versin. Bu süreç içerisinde bütün enerjisini her baba gibi o da yavrusuna verdi ve bir takım çalıştırmadı. Beşiktaş'ta adının anılması gayet normal. Okan Buruk kendini bence teknik adam olarak ispatlamış. Hangi camiaya ait olursa olsun Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, bunlardan ayrı konuşuyorum. Efendiliğiyle, karakteriyle bütün spor severlerin ve aynı şekilde spor kamuoyunun da takdirini kazanmış bir isim. Ama Okan Buruk da şu an Beşiktaş yönetiminin yerli alternatifleri arasında olsa da Beşiktaş'ta çalışma olanağı biraz daha uzak gibi görünüyor. Rıza Hoca'ya gelelim. Bakın arkadaşlar, Rıza Çalımbay'ın her gittiği takımda sözlü ya da yazılı gittiği camiaya göre şu ifadesi hep vardır. Hani diyoruz ya, Beşiktaş'ın çocuğu, Beşiktaş'ın efsanesi, eğer bu kalıpları, bu sıfatları birisi hak edecekse şu gördüğünüz karede belki de en çok hak eden isimdir Rıza Çalımbay. Rıza Çalımbay her gittiği camiada şunu söylüyor. Beni Beşiktaş çağırırsa ben Beşiktaş'a giderim. Bu çok duygusal da gelebilir size veya hiç profesyonel bir hareket değil de diyebilirsiniz. Ama Rıza Hoca'nın bu şekilde bir sözlü ya da yazılı akidi her gittiği takımda oluyor. Ve hiç unutmuyorum, Beşiktaş taraftarının Kadıköy deplasmanında Rıza Efendi iki ekmek bir süt pankartından sonra Beşiktaş'ın tarihi deplasman ve derbi galibiyeti aldığı maçı, yani Beşiktaş camiası Rıza Çalımbay ile beraber böyle bir camiadır. Ama Rıza Hoca da Beşiktaş'ın şu an teknik adayları arasında şu gördüğünüz dörtlü arasında bir numara diyebiliriz. Ama biraz sonra açıklayacağımız isimden sonra bir numara olacağını da altını çizerek bir kere daha söylüyorum. Şimdi ekrana Beşiktaş'ın bir numaralı teknik adam adayı gelsin ve onun üzerine size şu ana kadar detaylarını duymadığınız ismi anlatalım. Evet, Beşiktaş'ta yaklaşık 100 milyon euroya yakın futbolcu satışına sebep olan, 2 sene üst üste şampiyon olan, Avrupa'da çeyrek final görmüş olan, Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın ve Türk tarihinin, Türk futbol tarihinin en önemli grup aşaması başarısını gerçekleştirmiş olan ve bunun yanı sıra Aynı zamanda Beşiktaş'tayken son sezonunda talihsiz bir Galatasaray deplasmanında hakemin azizliğine uğrayarak birinci bitirmesi gereken sezonu dördüncü bitiren bir teknik adamdır Şenol Güneş. Seversiniz, sevmezsiniz, inatçıdır, eleştiriye kapalıdır diyebilirsiniz. Ama şu konuda sizi temin edebilirim. Beşiktaş'ta olduğu sürede Şenol Hoca ile birlikte birçok antrenmanda, birçok maçta konuşma veya birçok basın toplantısında sohbet etme imkanı buldum. Zaman zaman bireysel olarak, zaman zaman toplu halde hoca ile görüşmelerimiz oldu. Şenol Hoca eğer bir takımdaysa bana şu oyuncuyu alın demez. Der ki ben sağ ayaklı, işte sağ stoper oynayan şu fizikte bir oyuncu istiyorum. Ama isim vermez. Ahmet'i alın, Mehmet'i alın demez. Şenol Hoca'nın takım içerisindeki adaleti ve disiplini bence üst düzeydir. Ve şunun da altını çizelim. Beşiktaş'ta altyapının Ümraniye'ye taşınması için elinden geleni yapmıştır ve o dönem belki de maddi olarak ya da yapısal olarak bir katkısı olmuyor gibi görünse de ya da siz öyle bilmeseniz bile o çocukların Ümraniye'de oynamasına sebep olan isimlerin başında gelir Şenol Güneş. Anlaşılması zor bir adamdır ama ben gerek teknik adamlık kariyeri gerekse hayata bakış açısını çok severim Şenol Hoca'nın. Peki Şenol Güneş'i Beşiktaş'ın bir numaralı yerli teknik adayı yapan sebep ne? Şu: Beşiktaş'ta biraz önce söylediğimiz o tanıma uyan, yani kendisini geliştirmek isteyen hoca, yabancı hoca tanımına uyan bütün teknik adamlarla Beşiktaş yönetiminde görüşen iki isim var arkadaşlar. Normalde genelde isim vermiyor basın mensubu arkadaşlar. Bunu gayet de normal karşılıyorum, doğru algılıyorum ama biz Ajans 1900 izleyicilerine detayları her zaman açık açık vermişizdir. Transfer sezonunda da bunu yapacağız ve şimdi de bunun ateşini yakalım. Sayın Ceyhun Kazancı ve Sayın Erdal Torunoğulları yönetimde Avrupa'da genç, dinamik, kendini ispatlamayla organize bir şekilde takıma fayda sağlamak isteyen bir hocanın peşindeler. Almanya özelinde Daniel Farke ile biliyorsunuz Ceyhun Kazancı, Sayın Ceyhun Kazancı ilgileniyordu. Farioli ile Beşiktaş cephesinde Erdal Torunoğulları, Sayın Erdal Torunoğulları'nın bir teması oldu. Onlar bir yana dursun ama Sayın Başkan Beşiktaş tesislerinde attığı her adımda şunu söylüyor: Şenol Güneş. İşte o Şenol Güneş pazartesi günü akşam Saat 18.30'da İstanbul'a geliyor. Yaklaşık 30 gündür Trabzon'da hoca. Orada ailesiyle tatil yapıyor. Pazartesi günü akşam Şenol Hoca eşiyle birlikte İstanbul'a geliyor. İnşallah Allah mani keder vermezse. Salı günü de Beşiktaş'ta, muhtemelen Beşiktaş'ta Altunizade'de mi olur, tesislerde mi olur, stadyumda mı olur ya da İstanbul'un muhtelif bir yerinde bir restoranda yemek yerken mi olur? Orası bilinmez ama planlanan Salı günü de Beşiktaş'ta başkanlık düzeyinde Şenol Hoca'nın bir görüşmesi planlanıyor. Tekrar ediyorum, Beşiktaş'ın bir numaralı teknik direktör adayı şu an itibariyle Şenol Güneş'tir. Kendisi pazartesi akşamı saat 18.30'da İstanbul'a ayak basacak. Salı günü de Beşiktaş yönetimiyle ya başkanlık düzeyinde ya genel olarak, ki muhtemelen başkanlık düzeyinde olacaktır, bir görüşme planlanıyor. Aksi bir durum olur, görüşme bir gün sonra ertelenir, iki gün sonra olur. Orası şu an için bilinmez ama Fenerbahçe maçından önce ve haliyle Kayserispor maçından sonra Beşiktaş'ta görüşülecek bir numaralı teknik adam Sayın Şenol Güneş'tir. Umuyorum kafanızdaki sorulara cevap verebilmişizdir. Ajans 1903 kanalını transfer dönemi boyunca izlemeyi unutmayın. Yine son dakika gelişmelerini Ajans 1903 ekranlarında zaman zaman bu şekilde kısa videolarla, zaman zaman geçen izlediğiniz ve büyük katkı verdiğiniz ve destek olduğunuz Futbol Ateşi programımız gibi programlarımızda size aktaracağız. Bizde kalmaya devam edin. Kanalımıza abone olun. Yayınları lütfen beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, saat 18.30'da pazartesi günü Şenol Güneş Beşiktaş'la görüşmek için İstanbul'a geliyor. Muhtemeldir ki salı ya da çarşamba günü de Sayın Başkan'la bir görüşme gerçekleştirecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.